Yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Elimde elli C C'lik bir Aurora motosiklet var, kap tarzı. Bunun egzozuna delik açtım ben iki tane. Size onu göstermek istedim. Benim motorum elli C C ama ben yüz on C C'ye çevirdim çünkü performansı gerçekten çok düşüktü. Ayrıyetten dişli değiştim. Arka dişliği otuz altı, ön dişliği on altı yaptım. Bu gerçekten büyük bir fayda sağladı bana. Ekstradan sesi hiç tatmin etmediği için ben buna ekstradan egzozuna iki adet delik açtım. ikiden fazlası sibop ayarı bozduğu söyleniyor. O yüzden ben iki taneyle yetindim. Ayrıca sesi de gayet tatlı oldu. Size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir adet buradan açtım. Bir adet de buradan açtım. Bu iki deliğin sesi gerçekten rolantide tok bir ses vermeye başladı. Bu rolantideki tok ses ayrıyetten, e, orta devirlerde de güzel bir uğultu ve egzoz sesi bana sağladı. İki tane gerçekten yeterli geldi. Şimdi size bir sesini dinleteceğim. Egzozun sesi bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir etkisi oldu ve egzoz gazının daha rahat çıkmasına da, e, yardımcı oluyor. yüz on C C'ye çevirdiğim için üstündeki orijinal egzoz biraz sönük kalmaya başlamıştı ve bu sayede ben buna bir çözüm de bulmuş oldum. Ayrıyetten uzun yolda giderken de çok kafa ütülemeyecek şekilde bir ses veriyor bize. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu tarz motosiklet içerikli yorumlarda belirtirseniz sevinirim.